Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ailevi hakların açılması için, yani evlenmek isteyip de aileniz size izin vermiyorsa bu sorumsuzluğu, sorunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı alt alta gelecek şekilde doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte insanların yumuşadığını fark edeceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı alın bu kağıdı. Ve bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eskiden sevdiğiniz birinin hayatınıza tekrar geri dönmesini istiyorsanız onu geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya kendi resminizi, buraya arkadaşınızın resminizi koyuyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı lavaboda yakıp küllerini suyla gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde bu kişinin size yavaş yavaş döneceğini göreceksiniz. Ama daha profesyonel, ayrıntılı bir şey yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.